Bazen sabah uyanırız. Tüm değerlerimiz normaldir, vitaminlerimiz gayet yerindedir ama yine de ruhumuzun enerjisi düşüktür. Yataktan kalkmak istemeyiz, güne başlamak istemeyiz. Bir türlü o güne başlayacak gücü bulamayabiliriz. İşte bugün bu videoda Kalp Defteri'nin on beşinci gününde sabah enerjisini, huzurunu, iç berraklığını, içsel uyanışı nasıl oluşturabiliriz? Bugün günlük dua ve zikirlerle inşallah buluştuk. Kalp Defteri'nin on beşinci gün videosunda Instagram sayfamızda Latife Zafer Akademi'de çokça istenen bu konuda oluşturmak istedim. Umarım hayatınıza katkı olur. Şimdi sabahleyin uyandın, dediğin gibi hiç enerjin yok. Şöyle bir ayet-i kerime var, bunu hatırlamanı istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Tekvir suresinde diyor ki nefes aldığında sabaha andolsun. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de yemin ayetlerinde unutmayın yüksek bir frekans, yüksek bir bilinç vardır. Yani Allahü Teala eğer bir şeyin üzerine yemin ediyorsa orada bizler için müthiş bir şifa, Cenab-ı Rabbül Alemine bağlanmamız için mutlaka ilahi bir mesaj vardır. Nefes aldığında sabaha andolsun Tekvir suresindeki bu ayetten ne anlaşılıyor? Sabah nefesle başlamak, yani nefes çalışmak aslında bizler için çok önemli bir enerji kaynağı. O zaman güne başlarken ilk yapacağın şey ne yapacaksın? Derin bir nefes alarak hayata merhaba, yeniden şükür demek olacaktır. Tabii bu nefes tekniğiyle zikir bizim için çok önemli. Neden? Çünkü nefes almak hay olmak, diri olmak demektir. Yani bir kişi nefes alıyorsa yaşıyor demektir. Ve her nefeste Allahu Teala'yı zikretmeyi, yani Rahmani nefesi bize anlattığı için bizler de ne yapıyoruz? Zikirlerimizden önce derin nefes çalışıyoruz. dört saniye nefes alıyoruz. dört saniye tutuyoruz. sekiz saniye burnumuzdan yavaşça veriyoruz. Şimdi bazılarınızın şöyle söylediğini duyar gibiyim. Yani bu gerçekten hani tasavvufta var mı? Arkadaşlar zikir videolarını inceleyin. Zikre nefes eşlik eder. Bakın dikkat edin. Bir nefes alırlar, bir zikir çalışırlar. Demek ki aslında nefes kalbi sakinleştirir, zihni berraklaştırır ve zikrin etkisini arttırır. O zaman ne yapıyorum? dört saniye nefes alıyorum. dört saniye burnumda tutuyorum. sekiz saniye yavaşça veriyorum. Eğer dört saniye nefes almakta zorlanırsan azalt. üç al, üç tut ama vermeyi daha uzun yap. Tamam mı? Sabahleyin uyandığında. Daha sonra şu Esma-ül Hüsna'yı okuyorum. Ya Hay, Ya Kayyum derim.
Ey beni diri tutan ve ruhumu canlandıran Rabbim! Bugün bedenimi ve ruhumu diri kılan sensin. Bana güç ver, beni enerjiyle uyandır, şükürler olsun diyerek ne yapıyorum? Ya Hay Ya Kayyum ismini idrak etmek üzere Cenab-ı Rabbül Alemin'den niyaz ediyorum. Önce nefes, sonra Ya Hay Ya Kayyum. Diyelim ki işte güne başladık ama işin nereden başlayacağını bilemiyorsun. Zihnin dağınık, işte düzenin bozuk. Hemen en güzel zikir Ya Musavvir, Ya Allah, Rabbim bugün işlerimi hayırlı şekilde sen tasarla. Musavvir tasarlayan demek. Nereden başlayacağımı bana öğret. Demek ki eğer nereden başlayacağımı bilemiyorsam, işleri tasarlayamıyorsam Ya Musavvir ya Allah. Nereden başlayacağımı bana öğret. Bugün işlerimi sen tasarla diyebilirsin. Bu slaytları sizler için hazırlıyorum arkadaşlar. Buradan ekran görüntüsü alarak, fotoğraf çekerek rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani ben sadece anlatabilirim ama bu slaytların size fayda verdiğini bildiğim için sizler için hazırlıyorum. Bir duanızı da beklerim. Diyelim ki ev çok dağınık, zihnin dağınık, bir türlü toparlayamıyorsun, ne yapacağını bilemedin. Hemen dağınıklığı en güzel toparlayan esma, Ya Cami, Ya Allah derim. Zihnimi toparlayan Rabbime şükrederim. Ya Cami, Ya Allah derim. Evimin karışıklığını toplamamda bana destek olan Rabbime şükrederim dersin. Ya Cami, Ya Allah ismi sana tecelli eder ve işlerini daha rahat toparlamış olursun. Bazen de gün içinde bir sürü şey oluyor ve bizi aşıyor. Yani ne yapacağımı şaşırıyorum, nasıl davranacağımı şaşırıyorum, tahammülüm kalmıyor. Böyle durumlarda kalbin teslimiyetini güçlendiren bir esma. Daha önce de aslında bu esmadan bahsetmiştim kalp defterinin diğer günlerinde ama buraya da aldım. Ya Vekil ya Allah derim. Allah'ım, bugün işlerimi sana teslim ediyorum. Vekilim sensin. Yani bu işi ben halledemiyorum. Sen hallet ya Rabbi. Seni vekil tayin ettim diyerek de ne yapabiliyorum? Gün içindeki esmalarıma bunu ekleyebiliyorum. Unutmayalım arkadaşlar. Dua sadece bir söz değildir. Bizim aklımıza dua deyince, zikir deyince işte bir köşeye çekilmek, sadece tesbih çekmek geliyor. Tabii ki zikretmek, Allahü Teala'yı anmak, tesbih çekmek bizler için çok kıymetli. Ama duada asıl olan ne biliyor musunuz? Fark etmektir. Tefekkür etmektir. Yani hayatın içerisinde yaşarken Allah'ı anmak, o günlük olayların içerisindeki ilahi mesajları almaktır. Çelebi mantığı. Tasavvufta Çelebi mantığı nedir? Tasavvufu yaşamak diye bir video yaptım. Uzun bir video. O videoda tasavvufu günlük hayatımıza nasıl yaşarız orada uzun uzun anlattım. YouTube videomuzda bulabilirsiniz.
Burada da hemen o Çelebi mantığını anlatayım. Çelebi ne demek biliyor musunuz? Onlar Sufilerden farklı olarak hayatın içinde yaşarlar. Ama hayatın içinde yaşarken, günlük işlerini yaparken daima Allah'la beraberdirler. Hatta onlar genelde esnaftırlar. Yani iş ehlidirler. Ama günün içinde her an Allah'ı zikrederler. Bakın ben sırf günlük şeylerden bahsettim. Ev toplamak gibi. İşte burada bile Allah'a esmasını anabilmek, o ilahi mesajları görmektir, tamam mı? Gün içinde kötü şeyler olabilir. Yani hepimizin başına geliyor böyle şeyler. Böyle durumlarda Allahü Teala'nın Rakip ismini mutlaka hatırlayalım. Ya Rakip ne demek? Allah'ın hediyelerinden biri nötr kalabilmek. Yani tarafsız olabilmek. Olaya bu kötü dememek, bu iyi dememek, herhangi bir yorum yapamamak. Bir olay olduğunda ben sadece bu ana şahitlik ediyorum. Ya Rakip ya Allah. İşleri en iyi gözeten sensin. Bu işin durumunu da en iyi bilen sensin diyebilmek. Bak ben anlayamıyorum. Bana belki kötü geliyor ama sen rakipsin. İşleri en iyi gözeten sensin. Önümüzdeki cuma inşallah İbnül Arabi Kamil İnsan Modeli Atölyesini yapacağız. Orada Hazreti İsa'dan da bahsedeceğiz. İbnül Arabi Kamil İnsan Modeli Atölyesi'nde Fusul Ehkem eserini inceliyoruz ve orada Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerin hayatlarından bizlere öğretiler sunmuş Fusul Ehkem. Biz de bunları günlük hayatımızdaki sorunlara çözüm üretmek için inşallah kullanıyoruz. İşte Ya Rakip esması aynı zamanda Hazreti İsa'nın da kullandığı ve ifade ettiği bir şey. Allah'ım ben sadece bir tanığım diyor Hazreti İsa. Fusul Ehkem'de bunu ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Ben de Ya Rakip esmasıyla diyorum ki Allah'ım iyi demiyorum, kötü de demiyorum. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Sadece şahitlik ediyorum. Demek ki hayatın içinde kötü şeyler olsa bile ya Rakip ya Allah, bu işi en iyi gözeten sensin. Bu işin durumunu da en iyi bilen sensin demek aslında ne yapıyor? Ruhumu sakinleştiriyor. Bir de hayatımıza mutlaka arkadaşlar tevbeyi yerleştirelim. Çünkü tevbe o kadar büyük bir sır ki. Hud suresinde elli ikinci ayette Cenab-ı Rabbül Alemin diyor ki Allah'tan af dilerseniz kuvvetinize kuvvet katar ve üzerinize bereket yağdırır. Bakın bereketin sırrı bize nerede verilmiş? Hud suresi elli ikinci ayette tövbe ile verilmiş. Hatta ben derim ki hocam iş bulamıyorum. İş bulamıyorsan tövbe et derim. Evlenemiyorum. Evlenemiyorsan tövbe et. Ama gün içinde sık sık Allah'ım nerede haddimi aştıysam affet, tövbe ediyorum. Allah'ım Bu konuyu abarttıysam affet, tövbe ediyorum. Estağfirullah deyin. Hatta çok sorulur. Hocam estağfirullah mı, estağfurullah mı? Bunu kelimelerle şifalan tövbe ve içsel dönüşüm atölyesinde daha ayrıntılı anlatıyorum. Daha önce de yanılmıyorsam bir on grup yapmıştık. Yanılmıyorsam Allah affetsin, tam sayısını hatırlamıyorum. O kadar çok atölye yapıyorum ki arkadaşlar. Bazen gerçekten kaçıncı grup olduğunu ben de hatırlayamıyorum. Hakkınızı helal edin. Orada uzun uzun anlatıyorum tövbe bahsinde. Arkadaşlar, tövbe eden nurlanır. Biliyor musunuz? Şu yüzünüzdeki nurun artmasını istiyorsanız tövbe edeceksiniz. Kuvvetinizin artmasını mı istiyorsunuz? Tövbe edeceksiniz. Hud suresi elli ikinci ayette. Çünkü tövbe sadece günahı silmez. Hud suresine göre hem güç verir hem de bereket getirir. O yüzden lütfen hayatımız içinde bol bol estağfirullah, estağfirullah demeyi unutmayalım. Hocam peki estağfirullah mı, estağfurullah mı? Bunun da cevabı aslında çok basit. Hemen size aktarayım. Estağfirullah zikirdir. Yani aslında bunun zikredilme hali estağfirullah, İ harfiyledir. Estağfurullah ise bunun Türkçeleşmiş halidir. Yani Türk Dil Kurumu'nda biz e, Allah affetsin ifadesi estağfurullah olarak geçer. Yani günlük hayatımızda estağfurullah da desek sadece Türkçeleşmiş halini söylemiş oluruz. Ama zikrederken mümkün mertebe estağfirullah demek. Yani o P derken bu e, damağın e, inşallah uyarılması meselesi çok önemli. Estağfirullah demek bizler için tam bir zikir adabıdır. Ama günlük hayatımızda da estağfurullah demenin bir zararı yoktur. Peki sana bazı esmalardan bahsettim. Ya Vekil'den, Ya Rakip'ten bahsettim. Ya Cami esmasından, Ya Musavvir esmasından bahsettim. Senin kalbine hangi esma dokundu çok merak ediyorum. Bir de arkadaşlar bu Esma Hüsnalarla alakalı bizim her derde deva kırk esma e-kitabımız var. Bu şekilde esmalarla dua etmek isteyen, yazı çalışmaları yapmak isteyen, nasıl yapacağım bilemiyorum diyen arkadaşlarımız için çok cüzi bir ücretle verdiğimiz bir e-kitabımız var. Bize Latife Zafer Akademi Instagram sayfasına ulaşabilirsiniz. Ama ben şunu merak ediyorum. Senin gününü hangi esmalar güzelleştiriyor? Gün içinde hangi esmaları okuyorsun? Lütfen bunu yorumlara yaz. Belki de senin yazdığın bu esma bir kardeşimizin hayatını güzelleştirir. İki tane atölyemiz var Kasım ayında. yirmi bir Kasım'da İbnül Arabi, hayatımı değiştiren İbnül Arabi'yi anlatmaktan çok büyük bir keyif alıyorum. on altıncı kez buluşuyoruz. yirmi kişilik butik bir grup arkadaşlar. Grubun da yarısı doldu hemen hemen. E, yirmi bir Kasım'da bizlerle buluşabilirsiniz Cuma günü. yirmi dokuz Kasım'da da Kendini Bulan Kadın. Çok heyecanlıyım bu atölye için. İmam Gazali'nin Kimya-i Saadet eserinden, yani İmam Gazali eser yazmış, eserin adına Kimya-i Saadet, mutluluğun formülü demiş. İmam Gazali'nin Mutluluğun Formülü Kimya-i Saadet eserinden Ve Ahmet Hamdi Akseki'nin Ahlak kitabından esinlenerek hazırladığım bir atölye. İnşallah Kendini Bulan Kadın Atölyesi'nde yirmi dokuz Kasım'da da buluşuyoruz. Büşra Hanım'a WhatsApp'tan mesaj yazabilirsiniz, asistanıma. Instagram Latife Zafer Akademi'den de ulaşabilirsiniz. Kredi kartı geçerli ve rahatlıkla ödemelerinizi yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Benden yana helal olsun. Ee, gördüğünüz gibi rahatsızım. Fakat esmalarla yaptığım bu atölye sizlere çok faydalı olacağını düşündüğüm için tekrar ekranda sizlerle buluşmak istedim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Benden yana helal olsun.